Şöyle e, dün yoğurt yaptık. Bakın. Taş. Taş gibi bir yoğurt. Bu güzellik uyandı. Ona koştum. Sesimi duydu. Hemen uyandı. Günaydın. Neden öyle bakıyorsun anneciğim? Oh bebeğim. Bas, bas tuşa, kapat hadi. Bas.
Aman güneş yüzüme gelmesin aman. Aman ablacığım. Her şey bunu yerine geçen. Durun şimdi en saçma şey yapacağım. Beyza abla, annem alsana bu fotoğrafları.
Atacağım.
Gelin güneşim, bozma ablacığım. Bunun adını ne? Ben
<laughs> Arzu alama geldik. Mars'ın güneşle imtihanını izliyorsunuz şu anda. <laughs> Ama güneş telefon bulduğu için hiç umurunda bile değil.
Bak koklayacak.
Nasıl kokluyor? Kurban olurum sana ben. Ay, her yerini kokluyor. Mars, bebek mi geldi?
Hani benim oğlumun kardeşi? Hani benim oğlumun kardeşi? Mars. Gel annem gel. Gel gel mama vereceğim.
Bu minnoşu aşıya götürdük. Babaannesi bebek arabamızı getirdi Çorlu'dan. Merve ablası da şeker verdi, eczacı ablası. Şimdi şekerini yiyor. Bir ortalığı yıktık. Kustuk ettik değil mi kızım? Gel. Biraz bebek arabası reklamı gibi oldu. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz. Herkese ikinci günden merhabalar. Biz şimdi dört yola geldik. Ee, Çorlu'daki eve bir ankastre set ocak bakacağız şeyden, Arçelik'ten. Sonra da Miniş'in halısının ucu yırtıldı, onu yaptıracağız. Sonra da eve döneceğiz değil mi güzelim? Miniş'i böyle her gün gezdiriyoruz. Arçelik'e geldik ama cuma saati olduğunu unuttuğumuz için kapalı. H C Y iki'de biraz vakit geçireceğiz şimdi. Şöyle yeni yıl konseptleri <laughs> gelmiş.
Şöyle. Güneş. Gel kızım bu tarafa. Güneş. Pişt. Günik. <laughs> Güneş. Güneş. Hanımefendi yürümek istedi. Biz de biraz yürütelim dedik. Biraz yorulsun. Piu. <laughs> Şimdi Carrefour'a girdik. Annem tava beğeniyor. <laughs> Bak ben de bunu beğendim. Tut kızım. Bir tane cool lime özü aldık. Evde içeceğiz değil mi güzelim? Tut bakalım onu. Bunları bile yemiyorum artık. Meyve suyu içmeyeli üç ay oldu falan. <laughs> Starbucks'ta da çok güzel kahveler var ama bunları da almıyoruz. Hepsinin içinde şeker var. Şuradan bakalım kiraz sapı varsa bir de kiraz sapı alalım kendimize. Kiraz sapımız bayağıdır yok. Hemen buldum çok şükür bir kiraz sapı. Alalım. Al anneciğim bunu da. Evet. Başka da almayacağım zaten. Yeter bu kadar. Bir Türk kahvesi mi alsaydık? Çok şükür açılmış.
Ne? Al, al, atma şapkanı. Al, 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 al. Al babaannem al.
Şimdi kargom geldi. Güneşin bezleri gelmişti. Bu kaç gündür gelmiyordu. Trendyol Express olmasına rağmen şimdi geldi. Şimdi size de göstereceğim. Şöyle L'Oreal'in yeni çıkan teleskopik rimelini aldım. Ee, Hollanda'da yaşayan bir kızı izliyordum. Onu da gördüm. Ve ben de aldım. iki yüz yetmiş beş liraydı. iki yüze geldi kuponla. Bayağı da övüldü. Bakalım sürdüğüm zaman size de gösteririm. Şimdi giyindim çıktım. Ee, Arzu alanlara gidiyorum şeye, dükkana. Ee, bir iki bir şey yaptıracağız. Dudakları yaptıracağız. Ondan sonra da geleceğim. Akşama da balık var. Kaşlarımın falan haline bakar mısınız? Ormanlar kraliçesi diye ben. Neyse gidelim bir tipimize çeki düzen verelim. Dört gün sonra Aykut geliyor. Dört gün kaldı gelişine. Hem biraz halamları da görürüm. Sonra gelirim. Şöyle giyindim. Yağmur başladı. Kulaklığımın şarjı daha yola çıkmadan bitti. Yani kulaklıksız yolculuk diyorum. Gerisini siz düşünün. Aşkitoşkom halışkoma gelmiş bulunmaktayım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi kremi sürdük. Uyuşmasını bekliyoruz.
Şimdi yine maskeleme yaptık. Sonrasında sileceğiz. Biraz böyle duracak. Allah'ım şimdi böyle dipliner yapma kararı verdi. <laughs> Kendi kendine öyle bir karar aldı. Korkarım ondan. Bakalım şimdi ne olacak. Bitince size de gösteririm her zamanki gibi. Kör olmazsam. <laughs> Şimdi bitti. Dudaklar bu şekilde. Dipliner da şu şekilde. Şöyle. Özellikle rimelsiz çekiyorum ki hani anlaşılsın diye. Benim kirpik diplerim sapsarı olduğu için efsane güzel oldu. Gerçekten çok beğendim ve bu daha hani sadece bir tane hani bir e, seans. Normalde yaptıranlar iki seans falan yapıyorlar sanırım. Şu anda, şu anda bile çok iyi duruyor. Halacığım sağ olsun. <laughs> Gel sana bir de bunu yapacağım deyip yaptı vallahi. Bak şöyle kapalı da göstereyim. Bu şekilde. Bütün işlerimiz bitti. Şöyle kendimi de göstereyim size. Artık eve gitme vakti. Bu arada bir iki kilo daha vermiş olabilirim. Belli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama bir iki kilo daha gitti arkadaşlar. Şöyle biraz bacak arası da açılmaya başladı. Bir tık daha şöyle iç bacak sıkılaşması lazım. Onun için de biraz daha çalışmak <laughs> gerekiyor. Bakalım o da olacak inşallah. Ay biz Arzu halamla BİM'e girdik çıktık şimdi. Şu minnoşun güzelliğine bakar mısınız? Bunu aldık. Çok tatlı.
Aa, şey.
Ziyafet. Biz şimdi yemeğimizi de yedik. Minişi de doyurduk. O da güzel bir balık ziyafeti çekti. Ee, balığın ortasına biz e, sarımsak kavuruyoruz kabuğu, şeyle, kabuğuyla. Onu çok seviyoruz, böyle kabuğunu ayıklayıp yiyoruz. Onu bile yedi minnoşum maşallah. Şimdi artık e, bu videoyu da burada bitireceğim. Gördüğünüz gibi dudağım e, çok çok güzel oldu bu sefer. Her yeri eşit oldu. Ortası biraz e, açılmıştı. O da hani yiyip içmekten kaynaklı. Normalde bunu yapınca üç dört saat falan su değmemesi gerekiyor. O yüzden ben de bu sefer dikkat edeceğim. E, halacığım sağ olsun. <laughs> Biraz korktum ama korkulduğu kadar yokmuş. Bana güzel bir dipliner da yaptı. Kirpik diplerim sapsarı olduğu için e, belli olmuyordu. Şimdi böyle kendinden doğal, e, çok güzel durdu. Zaten gördüğünüz yeni rimelimi de gösterdim. Onu da sürdüğüm zaman çok daha güzel duracaktır.
Üç gün kaldı. Üç gün sonra da Aykut geliyor. Ee, yirmi sekizi öğlen gibi burada olacak. Ee, Sabiha'ya gideceğim onu almaya. Ee, giderken de yine video başlatırım. Giderken rimelimi falan sürerim. Zaten yanımda bir makyaj malzemesi yok. Bir işte e, Aybüke Deri'nin renkli nemlendiricisini almıştım. Onu sürerim. Yine bir parlatıcı geçerim. Zaten ruja gerek yok. Bir lip gloss geçerim. Bir de rimel sürerim. O şekilde giderim Aykut'u almaya. Size de video başlatırım. Ee, bu şekilde bu videoda böyle oldu. Çok kısa zamanda <laughs> artık biz de Hollanda'ya gittiğimizde çok daha güzel videolar gelecek. Aykut buradayken de böyle dışarı çıkıp falan e, gezdiğimiz zamanlar çekebilirsem yine e, video çekerim. Birkaç tane de öyle video stoklarım. Onları yayınlarım. Şimdilik bu şekilde, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.